ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذا بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة إلى آخر الآية. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أطاعني فقد أطاع الله ومن عصاني فقد عصى الله. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. Mevlid-i Nebi. Muhterem Müslümanlar, yarın akşam alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin dünyaya teşriflerinin yıl dönümünü idrak edeceğiz inşallah. Bizleri bir kez daha Mevlid-i Nebi'ye ulaştıran Yüce Rabbimize sonsuz hamdü sena, ümmetim olmakla şeref bulduğumuz sevgili Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselama salat ve selam olsun. Aziz müminler, hutbeme başlarken okuduğum ayet-i kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyurmaktadır. Allah müminlere kendi içlerinden bir peygamber göndermekle büyük bir lütufta bulunmuştur. O peygamber ki onlara Allah'ın ayetlerini okur, onları günahlardan arındırır, onlara kitabı ve hikmeti öğretir. Okuduğum hadisi şerifte ise Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Bana itaat eden Allah'a itaat etmiş olur. Bana isyan eden de Allah'a isyan etmiş olur. Değerli Müslümanlar, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yüce bir ahlak üzere yaratılmıştır. O, güzel ahlakı tamamlamak için gönderilmiş son peygamberdir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem iman, amel ve ahlakın birbirinden ayrılmayacağını, güzel ahlakın hayatın her alanını kapsaması gerektiğini vurgulamıştır. İnsanın ancak ahlakı ölçüsünde dindar ve iyi bir kul olabileceğini bizlere belirtmiştir.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tüm insanlık için en güzel örnektir. Rabbimize, kendimize ve çevremize karşı sorumluluklarımızı O hatırlatmıştır bize. Ailemize Allah'ın bir emaneti olarak sahip çıkmamızı gerektiğini O öğütlemiştir. Erdemli, ahlaklı ve onurlu bir hayatın yollarını O göstermiştir. Hak ve hakikati, adalet ve merhameti O öğretmiştir. Kadınlar ve yaşlılar hak ettikleri gerçek saygınlığa onunla ulaşmıştır. Yetim ve öksüzlerin yüzü onunla gülmüştür. Diri diri toprağa gömülen, hor ve hakir görülen kız çocukları onunla hayat bulmuştur. Kıymetli müminler, ne hazindir ki her geçen gün insani değerlerin ayaklar altına alındığı, masum çocukların acımasızca katledildiği, her türlü kötülüğün açıkça işlendiği bir zamanda yaşıyoruz. Kalpleri kararmış, vicdanları körelmiş zalimlerin kurbanı, nazik ve narin bedenler oluyor. Böylesine bir ortamda sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sadece mevlidini anmak ve hatırasını yad etmekle ona karşı sorumluluğumuzu asla yerine getirmiş olamayız. Bugün bize düşen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme hakkıyla tabi olmak, bizlere bıraktığı en büyük miras olan Kur'an-ı Kerim'e ve sünnetine sımsıkı sarılmaktır. Başka narinlerin canice katledilmemesi, başta Gazze olmak üzere dünyanın dört bir yanındaki masumların canlarına kıyılmaması için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin güzel ahlakını ve çağrılar üstüne mesajlarını insanlıkla buluşturmaktır. Barış, dini İslam'ın, hayat rehberi Kur'an-ı Kerim'in, rahmet Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin insanlığın sığınabileceği tek liman olduğunu ısrarla anlatmaktır. Dinimizi ve dini değerlerimizi değil, dindarlığımızı yeniden sorgulamaktır. O kutlu Nebi'nin sünnet-i seniyyesinin tüm insanlık için bir kurtuluş pusulası ve bir hayat kılavuzu olduğunu unutmamaktır. İşte o zaman dünyamızda zulüm ve haksızlıklar sona erecek, insanlar güven içinde kardeşçe bir ortamda yaşayacaklardır. Kimse kimsenin canına, malına, namus ve iffetine zarar vermeyecek, masum canlar hayatlarının baharında solmayacaktır. Aziz Müslümanlar, her yıl olduğu gibi bu yılda Mevlid gecesini içine alan haftayı Mevlid-i Nebi haftası olarak kutlayacağız. Başkanlığımız bu yıl Mevlid-i Nebi haftası temasını Peygamberimiz ve şahsiyet inşası olarak belirlemiştir. Hafta boyunca gerçekleştireceğimiz programlarla Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin örnek hayatını anlatmaya ve anlatma, anlattıklarımızı da uygulamaya çalışacağız. Ki e, toplumumuzun her kesimine yönelik yapacağımız programlara sizleri de bekliyoruz, davet ediyoruz. Bu vesileyle Mevlid-i Nebi haftamızın aziz milletimize, İslam alemine ve tüm insanlığa hayırlı olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Hutbemi Ali İmran Suresi otuz birinci ayetinin mealiyle bitiriyorum. Habibim de ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema galallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. İnned dîne indellâhil İslam. Allah katında din İslam'dır. Sadakallahul azim. Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillah hamdel kamilin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin.